Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Normal güvercin videosu. Sıkıldım artık. Allah'ın her günü. Ben şimdi 4-5 tane video çekek de.
Aynen.
Her gün yarın yarın atarım.
Aynen. Bugün bir tane atalım yarın.
Boş değilim çünkü. Sıkıldım artık. Abone olan da yok. Bilmem ne yapan da yok. Sıkıcı. Şuradaki yayına gelmeyenler sesleniyor. Arkadaşlar şu kuşları falan göstereyim. Çık oradan. Çık oradan. Şurada yavru var. Bu babası. <laughs> Arkadaşlar bak. Bunun annesi yeşil, babası da yeşilli mavili karışık. Bir tanesi babasının annesine benziyor. Bir tanesi de şeye benziyor. Albino yani arkadaşlar. Benim eski kuşuma benziyor. Mevsim değişikliğinden öldü bütün kuşlar. 4 tane kuş var. Yani 4 tane kuş var muhabbet kuşu. Bir tane de papağan var. Bir sürü papağan geçiyor da yakalayamıyoruz. Bakmıyor ki kuşlar. 4-5 tane kuş kaçırdık. Şey oldu yani. Yakaladığımız kuşlar kaçtı.
Arkadaşlar iki tane kuş kaçtı.
Öyle arkadaşlar. Ben süpürmüştüm.
Yeni kirletmiş kuşlar. Ben dün şuraya süpürdüm.
Of of. Yeni yakaladığımız kuşları göstereyim. Şu kuş var. Gösterdim herhalde kuşu. Arkadaşlar bunun gözünde ben var.
Aynen.
Et beni görüyor tabi. Sadece uzak şöyle bakınca yani şöyle bakınca gözü kapalıymış gibi gözüküyor. Şurada yine aynı kuşlarımız var. Bir tane de Seyit var. Burada yine her zamanki kuşlarımız. Bu yeni yakalandı. Uçuyor yani, kanadını açtık bile. Şurada yavrular falan var. Diğer videoda daha net şekilde şey yapacağım arkadaşlar.
Bak arkadaşlara göster. Bak ne yapmışlar bizimkiler. Dünya <laughs> nereye kaçmışlar? Keşke aynen lan.
O fare deliği gibi bak.
Keşke biz de fare olsaydık da içinden girerdik, yemek alırdık. Değil mi?
Burada domatesler falan var.
Aynen. Onları her gün suluyoruz arkadaşlar.
Biber, domates, soğan. Şu asılabiliyor mu?
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Osman Efe'nin kanalına özellikle abone olun. Taklacı gördüm. Çocuğun 8 abonesi var. Oyun kanalımızda Sude ve Osman Efe.
Az. Yo az emledik.
Böyle verdik beraber açtı çünkü.
Boş güvercinleri açtım, hepsi yer zaten.
Lan hep uçuyor mu? Kafayı.
Şu siyah, arkadaki siyah yavaş uçuyor.
Yine yabancı değil, değil mi? Aynen. Alem var mı benim?
Yok.
Video mu çekiyorsun?
Hı. Şu yavrular da yine. Su içenler. Şu su iç. Şu ekranda sadece gördüğünüz. Şu yavru. Bir. Bir yavru. Bu da ikinci yavru. Şu da yavru.
Arkadaşlar şu yavru, şu yavru, şu yavru.
Beyaz.
Diğerleri böyle büyük.
Yetişkin diğerler. Anne baba.
Lan burada neden çok yavru var? Ama
Şu yavru değil bu arada. Cücü kafa yani. Şey İstanbul'u falan. Süs kuşu.
ha, gel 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 gel. Aa, bunun kafası yer. Dövüşmüş.
Yo kavga karşılaştık. O kavga kuşlar.
Bu yavruların hep kafası şey oluyor. Sonradan güzel kuş çıkıyor.
Evet.
Şuna benim döneğim vardı, o öldü. Siyah olan.
Bir de hatırlıyor musun? Ben hala hatırlıyorum senin kuşun bir tanesini. 40 kuyruk.
40 kuyruk vardı arkadaşlar benim. Bilmeyenler için yani kuyruğu şöyle duran.
Arkadaşlar onun 40
Gel bir göstereyim mesela, şöyle kafa yap bir tane. Kafa dursun şöyle. Gel göster bir, şöyle yap.
şöyle kafası vardı.
Şöyle diyelim arkadaşlar, bu kafası. Şu da gövdesi diyelim yani şöyle. Şu gövdesi.
Böyle böyle gövdesi vardı.
Dur bir gel. Tut be. Ver bir.
Heh.
Şu arkadaşlar bedeni diyelim.
Kafası.
Getir be. Şöyle Kırk kuyruk yani şöyle.
Hani bir de böyle.
Kuyruklar böyle oluyor yani. Yürürken böyle oluyor. Sonra açılıyor böyle. Ama uçamıyor yani. Sonra siniri bir şey bozuldu herhalde. O kuş duygulu biraz. Ondan öldü. Canı sıkıldı herhalde. <laughs>
Galiba cenneti çok özlemiş. <laughs>
Yapma.
Sen de güvercin olsan yapardın.
Yapma.
Sen güvercin olsan yapardın.
Normal. Videoyu kapatıyorum ya, çok uzun olmasın. 7 dakika oldu. Tamam mı? Bir dahaki videoda daha detaylı canlı anlatırım.
Kanala abone olsunlar yoksa bir daha pamuğu gösterttirmem.
Bir daha kuş videosu çekmem ben nasıl?
Abone olun arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı, canlı yayınlarımızı gelmeyi unutmayın. Canlı yayınlarda bir yorum yapıp veya canlı yayında bir sohbet şeyinden şey bırakıp bir şeyler yazın işte. Bir de canlı yayında beğenip çıkmayı unutmayın. Bay bay.